Yangın Bolu'nun Mudurnu ilçesi Kurtlar Köyü İshaklar mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre ormanlık alanda henüz belirlenemeyen bir nedenle örtü yangını çıktı. Dumanları fark eden vatandaşların ihbarı üzerine bölgeye Orman İşletme Müdürlüğü'ne bağlı ekipler sevk edildi. Yangına ilk müdahale orman işletmesine ait arazözlerle yapıldı. Kısa sürede kontrol altına alınan yangında yaklaşık bir hektarlık orman örtüsünün zarar gördüğü öğrenildi. Bölgede yeniden alevlenme riskine karşı soğutma çalışmaları titizlikle devam ederken yangının çıkış sebebine ilişkin olarak inceleme başlatıldı.
Köyün tankeri gelince şuradan kesem.
Abi şu taraf nasıl durum?
Arka tarafı. Öbür tarafa da var. Büyük tanker nerede?
O geliyordu. A, a, şey pikabı aşağı mı?
Rüzgar, rüzgar böyle esiyor ya.
Pikabı aşağı mı?
Bilmiyorum, burayı kestik mi?
Alpay aşağı pikabı.
Burayı kestik mi?
Ha. O geri gel aşağı alalım.
Burayı kestik mi? Koray gruba fotoğraf at. Gruba fotoğraf at. Birkaç kişi ekip gelsin ya, bura rüzgar var.
Yüzüncü yıl Ölülerin başı an itibariyle orman yangını arkadaşlar. Allah yar ve yardımcımız olsun. Tüm duyarlı vatandaşlarımıza çok acil yardıma ihtiyaç var.